Roblox resmi olarak iki bin altı yılında doğan ve bugün milyonlarca oyuncuyu, yüz binlerce oyunu ve sayısız anıyı içinde barındıran dev bir oyun. Ama size bir soru. Hiç düşündünüz mü? Roblox'un ilk oyunu hangisiydi? Aklınıza Jailbreak, Adopt Me ya da pizza yapma oyunu geliyor. Hani o saçma olan. Biliyorum aklınıza bunlar geliyor ama yanılıyorsunuz. Onlar tarihin sadece birer sayfasından ibaret. Asıl en eski oyunlar çoğunuzdan bile yaşlı. İsimlerini hiç duymadınız. Hatta şu an Roblox'ta orijinal versiyonlarına ulaşmanız imkansız. Sadece sahteleri veya dosyaları var. Bugün o unutulmuş oyunları birlikte keşfedeceğiz. Güleceğiz belki, belki de eğleneceğiz. Ama en önemlisi Roblox'un doğduğu o ilk anın sırrını çözmeye çalışacağız. iki bin dört yılının sonbahar mevsimiydi. Karşımızda sadece bir prototip vardı. Adı Dynablocks. Adından da anlaşılacağı gibi sadece bloklar, küreler ve fizik motoru. Başka hiçbir şey yoktu. Bir şeyler oluşturabileceğiniz kötü bir arayüze sahip ve ciddi anlamda komik kafalara sahip olan karakterler vardı. İşte Roblox'un iki bin dört versiyonu böyleydi. Roblox o zamanlar insanların bir şeyi oluşturabileceği bir platform değildi. Yani eğer kabul ederseniz Dynablocks işte ilk oyun. Ama çoğu kişi bunun Roblox olmadığını savunuyor. Çünkü Dynablocks bir oyun değil, Roblox'un ta kendisiydi. Hatta ortakları bile öyle düşünüyordu. Ortaklardan ilki olan Eric Cassel'in bir itirazı vardı. Dynablocks ismi diğer ortak olan David'in hem ismi hem de soy ismine çok benziyordu. David Baszucki. Bu yüzden onlara daha vurucu bir isim gerekiyordu. İşte o an yıllarca oynayacağımız, saatlerimizi akıtacağımız Roblox doğmuştu. Evet, Roblox doğmasına doğmuştu ama Roblox'un çok büyük bir sorunu vardı. Etrafta sadece birkaç blok olan ve bu karakterlerinin bu kadar komik kafası olan bir oyunu kimse oynamazdı. Oyun herkes için çıkacaktı ama Roblox'ta hiç oyun yoktu. Evet, resmen bu platformun içinde hiç oyun yoktu. Eminim siz de o favori oyunlarınız olmasaydı bu platformda oynamazdınız. Yani Roblox'u oynamazdınız. Şu an yüz binlerce oyun var ama o zaman onların hiçbiri yoktu. Buna çözüm olarak ise ortaklar başlangıçta elliye yakın oyun geliştireceklerdi ve oyun yayınlandığında Roblox'ta tam olarak elli tane kaliteli oyun olacaktı. Oyun kataloglarını böyle planlamışlardı. Ama bu çıkışın yıllarca ertelenmesi demekti. Belki iki üç yıl, belki dört beş yıl. Çünkü elliye yakın oyun yapmak yıllarını alacaktı. Ama o anda Roblox'un tüm kaderini değiştiren, oyuncuların oynamasına sebep olan, belki de şu an Roblox'un Roblox olmasına sebep olan fikir bulunmuştu. elli oyun yerine herkesin bildiği Roblox Studio'yu geliştirerek topluluğun oyun yapmasını istemeye karar vermişlerdi. Bu ise tüm platformun geleceğini değiştiren karardı. İnsanlar hayal güçlerini zorlayacak, oyunlar yapacak ve diğer oyuncular da onları oynayacaktı. Hatta diğer oyuncular onlara para verecek ve böylece Roblox'ta sonsuz bir oyun furyası olacaktı. Ve işte ve işte bu fikirle bir Eylül iki bin altı yılında Roblox tam olarak on dokuz yıl önce herkese açıldı. Peki ilk oyuncuları karşılayan o ilk oyun hangisiydi diye düşünürseniz Dynablocks dediğimiz gibi bir oyun sayılmıyordu. Platformda hangi oyun vardı ki? Yapımcıların yaptığı bir oyun mu? Yoksa bir kullanıcının yarattığı oyun mu? Artık yavaştan bu konuya geçelim. Geçmeden önce sizin de oynadığınız ilk oyunu yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca benim oynadığım ilk oyun McDonald's Tycoon'dı. Neyse, konumuza dönelim. Roblox'taki ilk oyun hangisiydi? Bu konuda size tam olarak dört tane oyun söyleyebiliriz. Çünkü bu oldukça şaibeli bir konu.
Merak etmeyin, hızlıca anlatacağım ama ilkinden başlayalım. İlk oyunumuz Roblox'un yayınlandığında, yani yapımcıların oyun çıktığı gün insanlara sundukları oyun. Yani Roblox'un yapımcıları bu oyunu kendi elleriyle yapmışlardı. Oyun hepimizin en azından bir kere girdiği Roblox Tower Battle oyununun oldukça benzeri. Elinizde bir mala var, duvar dikebiliyor, kılıcımızla düşman kesebiliyor, ayrıca roket ile füze fırlatabiliyoruz. İşte bu ciddi manada ilk oyun. İleriki yıllarda oyuna sapan top gibi eşyalar eklense de orijinali böyledir. Orijinali her ne kadar böyle olsa da Roblox'un ortağı olan Eric Cassell kanserle yaptığı mücadelede maalesef ki hayatını kaybetti. Oyun onun ölümüyle Roblox'tan kaldırılmıştı. Sadece şu an sahteleri piyasada. Eric bu oyunu kendi kodlamıştı ama onun ölümüyle Roblox'tan saygı için kaldırılmıştı. Yani her ne kadar en eski oyun da olsa onun şu an orijinaline giriş yapmanız mümkün değil. Çok üzücü değil mi? Her neyse. Sıradaki oyun ise Crossroads, yani kavşaklar. Kimilerine göre bu gerçekten Roblox'un ilk oyunu çünkü bu oyun ilk defa bir kullanıcı tarafından oluşturulan oyundu. Yani Crossroads. Şu an hala bu oyuna girebilirsiniz. Yani Roblox sitesinde oynayabileceğiniz belki de en eski oyun budur. Şu an bakarsanız oyunun Roblox tarafından yayınlandığını göreceksiniz. Çünkü Roblox iki bin altıda çıkmasına rağmen iki bin altının en sonlarına doğru verilerin neredeyse çoğu kayboldu. Ve Roblox kendi elinde kalan tüm verileri birkaç ay içinde tekrardan kendi stüdyosu adı altında paylaştı. Oyunu yapan John Shalsky, Roblox'un ortaklarının bir arkadaşıydı. Kendisi yazılımcıydı ve arkadaşlarının oluşturduğu bu platforma destek çıkmak amaçlı oyun üretmişti. Oyuna gelen güncellemeler veri tabanını bozmasından sonra bu güncellemeden sağ çıkabilen nadir oyunlardandı. Ve şu an girebileceğiniz orijinal olan en eski oyun bu oyun. Yani eğer Roblox'a girerseniz tarih olarak görebileceğiniz en eski oyun Crossroads'tır. Ayrıca bu oyun dahil tüm linkler aşağıda olacak. Hatta Roblox grubumun linki bile aşağıda. Ve sırada yine ilk oyun olduğu iddia edilen üçüncü oyun. İsmi Roblox Battle Spasmotron iki versus Wimpotron iki. Bu ne saçma bir isim değil mi? Öncelikle bu oyun oldukça tartışmalı. İnternette videolar olan en eski Roblox oyunu işte bu oyun. İddialara göre bu oyunun Dinoblocks olduğu söylense bile isminde Roblox geçmesi bu durumun oldukça karmaşık bir hale gelmesini sağlıyordu. Bu oyunda ise iki farklı robotun yer çekimi açısından dövüşmesini gösteriyor. Bu robotlardan birini birinci ortak olan Eric, diğerini ise David tasarlamıştı. Ayrıca bu robotlara hiçbir etkide bulunamıyorsunuz. Ve tekrardan söylemeliyim ki bu oyuna erişemezsiniz. Bazıları bu oyunu Roblox değil diyor, bazıları Dynablox diyor ama oyunun isminde Roblox geçiyor. Bu kesinlikle en eski oyun ama Roblox mu yoksa Dynablox mu bunu asla bilemeyeceğiz. Bu videoda bahsedemediğim Roblox'un birçok eski oyunu var. Bunlar yapımcıların yeni oyunlarını test etmek için oluşturduğu oyunlardan tutun da kaldırılan oyunların birçoğu. Bunları oynamak imkansız gibi gelse de üzülmeyin. Elimizde bu eski oyunların çoğunun kaynak dosyaları yazılımcılar tarafından çıkartıldı. İşte dördüncü oyun da burada devreye giriyor. Çünkü Roblox Studio üzerinden iki bin beş yılında oluşturulmuş bu oyunu açabiliyoruz. İşte bu oyun Brickyard, yani Tuğla Bahçesi. Bu oyunu şimdi sizinle beraber Roblox Studio'da açmaya çalışacağız. Ayrıca sizi düşünmeyi ihmal etmiyorum. Roblox'un eski oyunlarının iki bin altı iki bin beş yılındaki oyunlarının Roblox Studio kaynak dosyalarının bulunduğu bir linki açıklama kısmında vereceğim. Bu zorlu araştırmamın devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenerek veya kanala abone olarak küçük bir evet deyin. Şimdi oyuna geçelim. Aslında bu oyunun tek bir amacı vardı. Oyun yapan insanlara yardımcı olmaktı. Buradaki amaç çeşitli farklı renkteki ve yapabilecekleri basit şeylerin prototipiydi. İnsanlar buradan o blokları kopyalayarak oyunlarına ekleyebilir, Roblox Studio'da neler yapabileceklerini görebileceklerdi. Peki asıl konuya gelelim. Sizce şu dört oyundan hangisi gerçek anlamda Roblox'un ilk oyunu? Ya da sizce bunlarda bir gizem var mı? Kaldırılan bir Roblox oyunu ya da bambaşka bir şey. Roblox'u seviyorsanız kanalıma bakmayı unutmayın. Yaptığım işe değer veriyorsanız bir saniyenizi ayırıp beğen butonuna basarak bu tarihi serüvenin devamını destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir haber vermek istiyorum. Kanalımın katıl butonu açıldı. Eğer birinci seviyeden katılırsanız Roblox grubumda en üst seviyeden bir rol ve beni arkadaş ekleme fırsatı kazanırsınız. Ve en önemlisi cumartesi akşamları yapacağımız korku oyunları gecesinde bana katılma şansınız yükselir. Hem destek olmuş olursun hem de Roblox korku dünyasında ikimiz fethederiz dostum. Katıla şimdi göz atmayı unutmayın.
And Robloxians. Welcome to the second annual Roblox Game Conference. My name is Erik Cassel. I am the co-founder of Roblox. Some of you might know me better by my very creative username, which is eric dot castle. Um,